Merhaba arkadaşlar, 29. etüdümüzle birlikteyiz. Zirgüleli Hicazkar dizisinde bir eserimiz. La kararda si bemol, do diyez ve sol diyez arızasını alıyor. Solden sonraki daha tiz sol ve la'nın tam ortasındaki arıza, sol diyez arızamız. Zirgüleli Hicaz makamı, Hicaz ailesinden bir makamımızdır. La kararlıdır. Si bemol, do diyez ve sol diyez arızalarını alır. Zaten zirgüle denmesindeki sebep buradaki sol diyez perdesidir ağırlıklı olarak. Burada da mi karar üzerinde, mi perdesi üzerinde de yine bir Hicaz dizisi vardır. Bakın. Mi, fa, sol diyez, la. Yani la üzerinde bir Hicaz dizisi var. Hicaz dörtlüsü ya da Hicaz beşlisi. Mi üzerinde de bir Hicaz dizisi var. İki Hicaz dizisinin birleşmesinden oluşuyor. Zirgüleli Hicaz makamı. La kararda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça performans isteyen bir etüt. Hazırlık yapmak lazım. Biraz parmakların açık olması lazım. Hazır olan arkadaşlar için sorun değil ama hazır olmayanlar için belli süre çalıştıktan sonra bunu ancak icra edebileceğimizi söyleyebilirim rahatlıkla. Burada benim yazdığımla çaldığımda bazı farklılıklar var. Yazdığımdaki parmak numaraları daha doğrusu. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Burada çaldığımdaki kullandığımı da yazan şeklinde kullanabilirsiniz. Çok yakın zaten birbirlerine. Çok küçük farklar var. Pek fark etmeyecek. Evet, şimdi öğretimine geçelim bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım notamıza. İkinci parmağımız la, birinci parmağımız sol diyezde, üçüncü parmağımız si bemolde. Yani şu aralık. Önce buradan alıyoruz şimdi. Solfej ile başlıyorum yavaş yavaş. Bu arada tekrar işaretleriyle ilgili bir açıklama yapayım. Tekrar iki önceki etüdümüzü sanıyorum. Orada da vardı. Buradaki o yüzde gibi işaret üzerinde iki rakamı yazması iki tekrar demek. Bir tane de kendisi var ölçünün. Dolayısıyla bu bir ölçüyü 3 defa toplam çalacağız. Bir sonraki de, iki sonraki de aynı şekilde o işaretlerin geldiği yerlerdeki ölçüler üçer defa çalınmış olacak. Başlıyorum şimdi. Aldım.
La si la sol la sol la si la si la sol la sol la la si la sol la sol la si. Sonraki ölçü la si sol la fa sol mi. Evet, 5. ölçü, yani ikinci satıra geldik ama ölçü olarak 5. ölçü oluyor arkadaşlar. İkinci satırdayız. Aldım. Fa sol fa mi fa mi fa sol fa sol fa mi fa mi fa sol fa sol fa mi fa mi fa sol. Sonraki ölçü fa sol mi fa re mi do. Üçüncü satır. Re mi re do re do re mi re mi re do re do re mi re mi re do re do re mi re mi do re si do la la do si la si la si do re do re mi fa mi fa sol la si la sol la sol la si la si la sol la sol la si la si la sol la sol la re do re si do la si sol la fa sol fa mi fa mi fa sol fa sol fa mi fa mi fa sol fa sol fa mi fa mi fa si la si sol la fa sol mi fa. Arkadaşlar burada si'ye yani 15 16. ölçüye, pardon 17. ölçüye, yani fa sol fa mi fa mi fa si, buraya si bemol'e serçe parmakla gelebilirsiniz. Onun dışında fa sol fa mi fa mi fa si üçüncü parmakla da gelebilirsiniz. Yani şeklinde de olabilir. Fa sol fa mi fa mi fa si la si sol la fa sol mi fa şeklinde yaparsanız daha çalıştırıcı olur. 23. ölçüdeyiz arkadaşlar. Re mi re do re do re mi re mi re do re do re mi re mi re do re do re fa mi fa re mi do re si la. Devam ediyorum. La do si la si la si do re do re mi fa mi fa sol la sol fa mi sol fa mi re fa mi re do mi re do la la si si do do re re mi mi fa fa sol sol la. Buradan sonra senyo ile en başa dönüyor arkadaşlar. En başa geldik, buraya aldık. Baştan sona kadar çaldıktan sonra sondan bir önceki satır, yani 29. ölçü. La sol fa mi sol fa mi re fa mi re do mi re do si la. Yani ne yapıyoruz? Senyo işaretinden sonraki son kalan la'ya basıyoruz. Burada bitişte 31. Ölçü, 32. ölçü atlanıyor. En sondaki satırımızdaki iki ölçü atlanıp, yani la sol fa mi sol fa mi re fa mi re do mi re do si. Buradan sonra en son ölçüye gelip bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, Zirgüleli Hicaz makamında gayet akıcı, parmaklarımızı çalıştırıcı, sağ elimizde gayet işlek bir şekilde çalıştırıcı bir etüdümüzdü. Yavaş yavaş çalışmak lazım. Ölçü ölçü birleştirip sonra motif motif bunları kendi gruplar içerisinde çalışmakta fayda var. Daha sonra bütün halde çalışabiliriz. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. 29. etüdümüzde bu şekildeydi. Hoşçakalın. Bir başka etüdümüzde görüşmek üzere.